Hocam günümüzde herkesin muzdarip olduğu bir sorun var. Bu fazla kilolardan kurtulmanın bitkisel bir çözümü var mı? Yani sadece bitkisel tedaviler kullanılarak zayıflanabilir mi?
Evet, kilo problemi. Herkes kilosunu düşünüyor. Kilo şöyledir. Kadınlar için kendi kilosunun on kilo altı idealdir. Erkekler için on kilo fazlası en fazladır. Kendi kilonuzda bir altmışsanız altmış kilosunuz. Erkekler yetmiş olabilir en fazla gibi. Şurada şunu söylüyorum. Sebzeler bedeni temizleyicidir. Meyvelersa besleyicidir. Tabi aslından bahsediyorum bunların. Dolayısıyla kainat şifahanesinde kilo aslında bir bilim adamlarına göre kanserin serseri çoğalan bir mikroptur. Bunu da engellemenin yolu önce kalın bağırsağı temizlemektir. Kalın bağırsak temizlenmedikçe karaciğer temizlenmez. Karaciğer çalışmazsa safra keseniz, pankreasınız çalışmaz. Efendimizin riyazat dediği kırk gün, biz yılda altı hafta kırk iki gün aç kalıyoruz. Dolunay günlerinde ayın sekizi ile on dördü günü detoks günleridir. Ruhsal bedensel arınma. Bu günlerde bedenden suların itildiği gündür. O günü rahatlatmak için et, süt, buğday, tatlı, şeker gibi şeyler yemiyoruz. Sebzelerle bedenimizi temizliyoruz. Temizlenen yere de meyveleri koyuyoruz. yedi gün bu detoks uygulaması, ruhsal bedensel arınma, kozmik beden temizliği dediğimiz uygulamayı yaparlarsa, bunu yaparken de bir. Keten tohumu yağı, iki. Çörek otu yağı, üç. Kabak çekirdeği yağı, dört. Moringa, beş. Enginar sirkesi, altı. Ceviz sirkesi, sekiz. Detoks sirkesi kullanırlarsa bir hafta içinde yedi kilo, her gün bir kilo vererek kalan ömürlerini kaliteli, mutlu yaşayacaklardır. Bütün bunda çayların hepsinin toplusuna biz moringa diyoruz. Moringa yağ emici özelliği vardır. Bakın moringa, moringa çay içmeleri halinde bağırsakları tamamen temizlenecek. Oradaki bütün kurtlar, domuz solucanı, öküz solucanı, o dişinizi çıkan çocuklarınız var ya, bunlar büyümez. Bunun çocuğu olmaz. Annede babada da vardır. Dolayısıyla bunu temizlemenin yolda detokstan geçer. Yani yılda elli iki haftanın iki haftasını ilkbaharda bir hafta, sonbaharda bir hafta kendine ayır. Ahmet Maranki gibi karşınızda gördüğünüz gibi sağlıklı, mutlu, huzurlu bir hayat sizi bekliyor.